Evet arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi her şey insanla güzel. Şu anda Bağdat Caddesi'nin üstündeyiz. İstanbul'un en kalabalık yerlerinden biri. Doğru düzgün araba yok. İnsan yok. Geleceğe Dönüş filmi başladı arkadaşlar. Şu anda gelecekteyiz. Gördüğünüz gibi bomboş, tek tük bir iki tane insan. Belki görüyorsun, belki göremiyorsun. Tamamen boş bir caddede ilerliyoruz arkadaşlar. İşte Bağdat Caddesi'ni bu halde görmeniz çok kolay değil arkadaşlar. Bir Bağdat Caddesi'nde bomboş, insansız bir şekilde geziyoruz. Yine buralarda biraz daha insan çıktı önümüze. Yani 3-5 tane olsun insan gördük nihayet. Evet, genelde gezenlerin çoğu da köpek gezdirmek için çıkmışlar gördüğüm kadarıyla. Yani köpekler olmasa dışarıya çoğu insan çıkmayacak. Tabii şu anda bir de yemek molası da başladı çalışanlar için. Vallahi Bağdat Caddesi bu halde, işte köpeğini gezdiren yine birisi. Kimse yok arkadaşlar. Bağdat Caddesi dediğin yer bugün bu halde mi olacaktı diye düşünüyorsun. Bomboş bir yer. Önümde bir tane kamyon, bu boş yolda bile ben tır bulmakta üstüme yok. En sol şeritte tır bulmakta gerçekten üstüme yok. Evet, gördüğünüz gibi bomboş şekilde Bağdat Caddesi'nde gidiyoruz arkadaşlar. Evet, yani tek tük insanlar görüyoruz. Yani hız ne yazıyor bilmiyorum. 30 mu yazıyor, ne yazıyor? İyicene abartmışlar. 37 ile ceza yer miyim acaba? Ben 30, 50'ymiş arkadaşlar. Hız 50'ymiş. Neyse ben 37-39'da gidiyorum. Evet, o yerlerde 30 yazıyor. Yerde 30 yazıyor. Yukarıda EDS 50 yazıyor. Kaçla gideceğimi bir insan söylesin. Sizi çok seviyorum yönetim. Sizi çok seviyorum. Evet, hala bomboş gördüğünüz gibi. Yani evet, hız koridoru yazıyor, 50 yazıyor. Herhalde 50, yerdeki 30'lar nereden kalmış? Ondan çok emin değilim. Ben 38 ile gidiyorum şu anda. Evet. Yani Divan Patisserie, orası da boş Covid-19 nedeniyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, gerçekten bomboş bir Bağdat Caddesi'nde ilerliyoruz. Hiç kimseler yok. Tek tük insan görüyoruz. Evet ki yani onun dışında insan görmüyoruz. Evet, bir ışıkta daha durduk. Evet.
Yeniden devam ediyoruz. Bomboş Bağdat Caddesi turumuza. Evet, malum camiler de kapalı. Otobüs durakları boş. Zaten 3-5 tane taksi görüyorum. Onlar da öyle duruyor. Yalnız yaşlı amcaları evine sokmak çok zor anladığım kadarıyla. Çevremde gördüğüm o tek tük insanlardan çoğu da yaşlılar. 43'e çıkmışız, yavaşlıyoruz. Hız tümseyi varmış. Evet, hız tümseyinden de geçiyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar genelde yaşlılar sokakta 50 yaş, 65 yaş üstü. 65 yaş üstü ne yazık ki bunları eve sokmak çok zor. Yani abi Bağdat Caddesi'nde ev alana kadar bir çiftlik alsaydınız hiç olmazsa gider rahat rahat gezerdiniz bahçenizde. Bağdat Caddesi'nde oturuyorlar. Apartman dairesine tıkılmışlar. Ondan sonra da evde canımız sıkılıyor, sokağa çıkalım diyorlar. İşte böyle hıyar bir kango görüyorsunuz. Atlıyor yola. Evet. Yok arkadaşlar, yani Bağdat Caddesi'nde doğru düzgün insan yok. Bir tane sarılan çift gördüm. Yuppi! Evet, ilk defa bir çift gördüm, sarılmışlardı. Arkadaşlar videoyu biraz geri alırsanız siz de görebilirsiniz zannediyorum. Ya İstanbul'un durumu bu. Bakalım ilerlerde köprüde ve diğerlerinde neler var. Gene bir hız tümsenden. Evet arkadaşlar, şimdi neredeyiz? Boğaz Köprüsü'ne doğru yavaş yavaş geliyoruz. Mis gibi bir hava var. Gerçekten İstanbul'da uzun süredir bu kadar güzel hava ben görmemiştim. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar, arabayı gayet sakin 65-66 ile 68 ileymişim. 68 ile yavaş yavaş gidiyorum. Köprü hakikaten boş. Hiç frene basmıyorsunuz, gaza basmıyorsunuz. Öyle sakin bir şekilde gidiyorsunuz. Şimdi köprüden işimizi bitirdik. Anadolu yakasındaki işimizi. Yeniden Beylikdüzü'ne doğru yola çıktık. Trafik gördüğünüz gibi saat 12:21 tamamen boş arkadaşlar. Sakin sakin İstanbul'un keyfini çıkara çıkara eve doğru gidiyoruz. Bugün iş yeri kapalı. Yarın işimize gideceğiz, çalışacağız. Gördüğünüz gibi bomboş bir şekilde işte İstanbul'u görüyorsunuz arkadaşlar. Tamamen boş bir İstanbul.
Boğaz çok güzel. Bir yandan da arabayı şeritte tutmak lazım. Evet, gördüğünüz gibi böyle sakin bir şekilde köprünün üstünde ilerliyoruz. Ay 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 ay, şu İstanbul'a bakar mısınız? Şu İstanbul'a, şu güzel şehre bakar mısınız arkadaşlar? Evet işte. İşte böyle bu İstanbul böyle boşken. Hakikaten şu İstanbul'un nüfusu şöyle bir 2-3 milyona inmesi lazım. Bunun için de en başta ben terk edeyim diyorum bu şehri. Yavaş yavaş bu şehri terk etmenin zamanı geldi. Bakın böyle ne kadar keyifli. İşte aşağılar bomboş, her yer bomboş. Gayet sakin bir şekilde İstanbul'da köprüyü bitiriyoruz yavaş yavaş. Evet, böyle çok sakin, hiç şey yapmadan, görüyor musunuz arkadaşlar? İşte yani İstanbul bu arkadaşlar. Karşıdan da araba gelmiyor doğru düzgün. Buradan da araba gitmiyor. Yani gayet sakin, yavaş yavaş gidiyoruz arkadaşlar. Hadi daha sonra görüşürüz. Hoşça kalın.